KAAN, prototip aşamasından başlayarak kapsamlı bir mühendislik evriminden geçiyor ve her değişiklik, uçağın gerçek bir muharip platform olarak görev yapabilmesi için kritik öneme sahip. İlk prototip, temel aerodinamik yapıyı ve genel tasarım konseptini test etmek amacıyla ortaya çıkarılmıştı. Fakat uçuş testlerinden elde edilen veriler, bazı alanlarda iyileştirme gerekliliğini net şekilde gösterdi. Bu süreçte burun ve radom yapısından, kanopi tasarımına, gövde yan hatlarından iniş takımı kapaklarına kadar pek çok detay revize edildi. Her bir güncelleme, yalnızca görünüşü değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda aerodinamik performansı artırıyor, düşük radar izini güçlendiriyor, sensör ve aviyonik entegrasyonunu optimize ediyor ve yüksek hızlı manevralarda daha kararlı bir uçuş sağlıyor. Bu değişiklikler, KAAN'ı artık sadece bir prototip olmaktan çıkarıp, gerçek operasyonel muharip uçak seviyesine doğru ilerleyen olgun bir platform haline getiriyor.
Yeni bir savunma planıyla birlikteyiz. Yerli teknoloji projelerinin daha çok kişiye ulaşması için desteğiniz çok önemli. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yaparak bize katılabilirsiniz. KAAN, ilk prototipten bugüne önemli yapısal ve aerodinamik güncellemeler alarak tasarım olarak belirgin şekilde olgunlaştı. Bu değişikliklerin her biri, uçağın düşük görünürlük kabiliyetini artırmak, sensör entegrasyonunu güçlendirmek ve yüksek hızlarda daha kararlı bir uçuş performansı elde etmek için yapılan planlı mühendislik çalışmalarının sonucudur. Platformun dış hatlarındaki her revizyon, yüzlerce saatlik rüzgar tüneli testlerinin, simülasyon sonuçlarının ve prototip uçuşlarından gelen geri bildirimlerin bir ürünüdür. Birinci değişiklik burun yapısı ve radomun yeniden şekillendirilmesi üzerine. KAAN'ın burun kısmı ilk tasarıma göre uzatıldı ve daha akıcı bir profile kavuştu. Bu sayede A E S A radarın kapsama açısı genişletildi, iç hacim büyütüldü ve radarın soğutmalı elektrik birimleri için daha etkin yerleşim sağlandı. Akıcı burun formu aynı zamanda radar dalgalarının daha kontrollü kırılmasına imkan tanıyor, böylece düşük görünürlük performansı güçleniyor. Yeni geometri, yüksek hızlarda burunda oluşan sürtünmeyi azaltarak uçağın genel aerodinamik verimliliğini de artırıyor. İkinci değişiklik kanopi çerçevesinin sadeleşmesi ve pilot görüş alanının iyileştirilmesi üzerine. Yeni kanopi yapısı daha ince çerçeveli ve daha geniş görüş açısı sunan bir tasarıma geçti. Eskiden daha belirgin olan çerçeve hatları azaltıldı ve tek parça görünüme yakın, daha temiz bir form tercih edildi. Bu güncelleme, pilotun kokpit çevresindeki farkındalığını artırırken aynı zamanda kanopi hattındaki radar yansımasını düşürüyor. Akıcı kanopi formu hava akışını da iyileştirerek yüksek süratlerde daha stabil bir ortam oluşturuyor. Üçüncü değişiklik iniş takımı kapaklarının geometrisinin değiştirilmesi.
İniş takımı kapaklarının tasarımı yeniden ele alındı ve daha keskin kenarlı, düşük radar izi oluşturan bir geometriye geçildi. Bu yeni kapaklar, gövdeyle daha bütünleşik görünecek ve yüzey sürekliliğini artırıyor. Bu sayede hem radar kesiti azaltılıyor hem de kapakların yüksek hız yükleri altındaki dayanımı yükseltiliyor. Geliştirilmiş kapak tasarımı, bakım sırasında iniş takımı bölmesine daha kolay erişim sağlaması açısından da pratik bir avantaj sunuyor. Dördüncü değişiklik gövde yan hatlarının ve hava girişleri çevresinin optimize edilmesi. Uçağın orta gövde bölgesindeki hatlar daha akıcı hale getirildi. Hava girişi arkasındaki hatlarda yapılan düzeltmeler, akışın daha iyi yönlendirilmesini sağlıyor. Bu değişiklik sürtünmeyi azaltıyor, motorlara giren hava miktarını daha stabil hale getiriyor ve yüksek manevra anlarında hava akışının bozulmasını önlüyor. Gövde içi yerleşimin daha verimli hale getirilmesi sayesinde uçak daha fazla yakıt taşıyabiliyor ve görev profilini genişletiyor. Beşinci değişiklik kuyruk yüzeylerinin boyut ve açı optimizasyonu. Kuyruk yüzeylerinde yapılan güncellemelerle hem yatay hem dikey stabilizeler daha dengeli bir geometrik yapıya geçti. Daha geniş köklü ve daha ince profilli yüzeyler tercih edildi. Bu, yüksek hızlarda daha kararlı kontrol, düşük hızda ise daha hassas manevra kabiliyeti anlamına geliyor. Ayrıca panel birleşim çizgilerinin sadeleştirilmesi radar görünürlüğüne olumlu katkı sağlıyor. Bu değişikliklerin toplamı, KAAN'ı sadece daha modern görünen bir uçak haline getirmiyor, aynı zamanda görev kabiliyeti, aerodinamik performansı, düşük görünürlük seviyesi, sensör entegrasyonu ve uçuş kontrol kalitesini belirgin biçimde artırıyor. KAAN artık ilk prototipten çok daha olgun, daha stratejik bir platform haline gelmiş durumda.